Herkese merhabalar. Bir pazartesi gününde daha ekonomi ekranında sizlerle birlikteyiz. Yeni yılın ilk yayını diyelim. Hayırlı olsun tekrardan, uğurlu olsun. beş bin dört yüz beş bin altı yüz bandının çok çok önemli olduğunu daha önce vurgulamıştım. beş bin altı yüz seviyesinin aşılması ve üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda Borsa İstanbul'da çok ciddi yükselişler yaşanabilir. Teknik anlamda kar satışta olduğunu unutmayalım. Sektör bazlı ve kağıt bazlı da gene orta ve uzun vadede yukarı yönlü momentumun korunduğunu hatırlatalım. Ama bugün ilk seansta gelen yükselişler ve özellikle bazı sektörlerdeki yükselişler ki bugün inceleyeceğimiz kağıtların arasında da var onlar, ciddi anlamda yukarı yönlü potansiyelini korumaya devam ediyor diyelim. Bugün sizlerle birlikte en iyi temettü getirisi oran olanlar, yani temettü oranı en iyi olan sektörlerine göre, seçtiğim sektörlere göre ve o sektörlerin içindeki temettü getiri oranlarında lider olan beş tane firmayı seçtim. Onların üstünden hem temel anlamda bilanço analizi oranlarını inceleyeceğiz, hem de teknik anlamda grafikler üzerinden gideceğiz. Gene diğer yayınları izleyen, takip eden yatırımcılar ya da ekonomi ekranı takipçilerinin yakından hatırlayacağı, göreceği şekilde bir sunum olacak diyelim. Temettü şirket hissedarlarına ortaklık payları oranında kar payı dağıtılmasıdır diyebiliriz. Yani şirketin hissesini elinde bulunduruyorsanız ve şirket genel kurul kararıyla temettü yani kar payı dağıtımına karar verdiyse ve bu hisse sizin elinizde varsa buradaki yıllık bilançoya göre belirlenen net kardan ya da kurumun bunun için ayırmış olduğu bir yedek akçe vardır. Oradan bu dağıtım yapılabilir. Peki şimdi e, temettü oranı ve temettü verimliliği nedir kavramlarını incelemek istiyorum. Çünkü temettü verimi ve temettü oranı çok karıştırılıyor. İkisinin de ayrı matematiksel formülü var. İkisinin de ayrı yazılı dilde ve sözlü dilde ifade şekli var. İkisi de ayrı kavramlar. Karıştırmayalım. Birazdan hisseleri incelemeye başladığımızda temettü getirisine göre, temettü oranına göre, temettü getirisine göre yüzdesel olarak seçtiğim sektörlerdeki en lider temettü getirisine sahip olan hisseleri seçtim ve bu program bunun üstüne kurulu olacak. Temettü verimliliği üstüne değil. O yüzden biz temettü oranı nedir diye başlarsak, yani, yani temettü getirisi yüzdesi olarak temettü oranı nedir diye başlarsak, şirketin kar payı olarak dağıttığı toplam tutarın ilgili dönem, hangi dönemde dağıtıyorsa ilgili dönemde elde edilen toplam karın yüzde kaçına karşılık geldiğini gösteriyor. Bakın tekrar ediyorum. Şirket kar payı olarak dağıttığı bir toplam tutar var ve bunu belli bir dönemde dağıtıyor ve o dönemde elde edilen toplam karın yüzde kaçına karşılık geliyor bu. Yani bu dağıtılan temettü tutarı bölü ilgili yıla ait toplam net kar formülüyle hesaplanıyor. Temettü oranı bu. Temettü getirisi yüzdesel bazda bu ki bunun üstüne anlatacağım bu beş hisseyi.
Ama temettü verimliliğini de belirtmek isterim. Altını çizeyim. Şirketin piyasa değerine kıyasla ne kadar temettü dağıttığını ya da hisse başına alınan temettünün hisse fiyatına ne kadar karşılık geldiğini gösterir. Temettü emekliliği olur mu? Evet olur. Ama şöyle bir sıkıntıyı barındıran bir ülkeyiz biz. Enflasyon oranımız çok yüksek. Yani temettü geliri T L olacak. T L olduğu için T L halihazırda zaten küresel piyasalarda birçok majör para birimi ve emtialara karşı değer kaybeden bir para birimi. Yani bir temettü gelirinin oluyor olması düzenli bir şekilde bunun sizi temettü emekliliğine kavuşturacağı anlamına gelmiyor. Enflasyon oranı düşerse, alım gücü artarsa, T L değer kazanmaya başlarsa küresel bazda, o zaman temettü getirilerinin temettü emekliliğini destekleyecek bir zemin hazırladığından bahsedebiliriz. Ama evet, temettüye yatırım yaptım, temettü e, emekliliği olur mu? Bir geliriniz tabii ki olur. Yaptığınız yatırıma göre tabii ki. Çok ciddi bir şekilde hisse senedi kağıdı taşıyorsanız, lotlarınız çok büyükse, uzun süredir taşıyorsanız, zaten portföyünüz kârdaysa buna eklenecek ekstra bir gelir anlamına gelir ve bu da sizi tabii ki daha erken emekliliğe ulaştırabilir. Bu sıkça sorulan sorulardan biriydi. Bunu bir şekilde böyle yanıtlamış olayım. Şu sorular var. Ya temettüyü almam için elimde bir yıl mı tutmam lazım, şöyle mi yapmam lazım, böyle mi yapmam lazım? Hayır. Şirketin temettü dağıtacağı günden bir işlem günü önce bile o hisseye yatırım yapmış olmanız, o hisseyi elinizde bulunduruyor olmanız ve hala satmamış olmanız size o şirket temettü dağıtma kararı aldığı zaman temettü hakkı sağlar. Temettü hakkında kısaca size bilgiler verdikten sonra hadi şimdi geçelim seçtiğim hisselere. Hemen girelim çimento sektörüne. Nuh Çimento karşımıza çıkmakta. Temettü getirisinde sektörüne göre en iyi oranı olan ve sektörde şöyle bir şey var. Şu anda yurt içi piyasalarda konut satışlarında bir düşüş var. Bunun birçok nedeni var. Mevsimsel olarak konut satışlarında düşüş var. Rusya-Ukrayna savaşı uzamaya başladı. İlk oradan gelen göç dalgası artık azaldı. İkinci, üçüncü göç dalgaları çok fazla gelmiyor. Rusyalı ve Ukraynalı göçmenlerin talep etmesi daha azaldı şu anda. E, yurt içi piyasalarda alım gücü düştü. Ev fiyatları çok yükseldi. E, ham madde fiyatlarının maliyetleri enflasyonla ve dolar kuruna göre yükseldi vesaire, birçok nedenden dolayı konut satışlarında şu anda düşüş var. İç piyasadaki konutlara olan talep düştükçe iç piyasa bakımından çimentoda da, çimento sektöründe de bir miktar daralma görülebilir. Ama çimento sektörünün orta ve uzun vadede, hatta yakın vadede gene parlayan bir sektör haline gelmesinin en büyük olayı Rusya-Ukrayna savaşının gidişatı bunu belirleyecek. Rusya-Ukrayna savaşı daha ılımlı hale gelirse ya da savaş biterse Ukrayna ne zaman tekrardan inşa edilecek? Ukrayna inşa edilmeye tekrardan başladığı zaman Türk müteahhitlik firmaları, Türk mimarlık firmaları, Türk taşeron istihdam sağlayan firmalar, Türk demir çelik firmaları, Türk çimento firmaları, Birçok ilgili alanla hizmet veren Türk firmaları oradaki ihalelere girecekler ve e, savaşın başından beri hem Rusya ile hem Ukrayna ile belli bir şekilde dirsek temasında olup arabuluculuk rolünü üstlenen Türkiye'nin de bu ülkelerin arasındaki gerginlik azaldığı zaman ya da savaş bittiği zaman ya da savaş bitmeden bir şehrin inşası durumu olduğu zaman da Türk şirketlerinin orada güzel fırsatlar bekliyor diyebilirim. Hatta şimdiden birçok şirketin oraya yatırımlar yapmaya başladığını da biliyoruz. Ondan dolayı çimento sektörü gelecekte önümüzde çok ciddi bir şekilde potansiyel barındırıyor. yüzde on altı oranında halka açık, halka açıklık oranı düşük. Net kar marjı on dokuz doksan üçlerde yirmi beşin altında düşük. Ama temettü getiri oranı yüzde dört nokta kırk altı. İşte bu yüzden seçtim bunu ve temettü verimi bakın bir altmış dört. Yani temettü verimiyle temettü getiri oranını zaten rakamsal olarak da farklı. Hepsini de söylüyor olacağım size. Öz sermaye karlılığı çok iyi. kırk yedi nokta doksan yedi. Bu oran çok iyi. F K on dört nokta kırk dört idare eder. F D F V oranı da on iki yetmiş iki, on beşin altında ama gene biraz yüksek. Yani piyasaya göre ucuz bir hisse değil. Zaten grafiklerini incelediğimizde de tavan tavan gittiğini görüyor olacağız. Yukarı yönlü algı devam ediyor. dört saatlik bir grafik bu incelediğimiz grafik. Dikkat ettiyseniz hareketli ortalamalar açılmış durumda. Bollinger bandı kollarını açarak yukarı yönlü potansiyelin korunduğunu gösteriyor. Kağıtta son seansta ciddi anlamda işlem artışı var. Volatilite yükseldi ve işlem hacmi artıyor. Onun dışında orada seçtiğim otuz dört günlük volümsel bir ortalama var. Onun da üzerine çıkmış durumda. Güçlü bir volüm geliyor, potansiyel geliyor demek. Yukarı yönlü algının korunduğunu e, söylemekte fayda görüyorum. Nuh Çimento elinde olan yatırımcılara tut diyebilirim. Olmayanlara da her geri çekilmede alım fırsatı yaratıyor diyebilirim. Desteklerde yüz on dört desteği ve yüz dokuz desteği kademeli olarak karşımıza çıkmakta. yüz dokuzlara doğru bir geri çekilme piyasada tekrardan yeni alım getirir. yüz on dörtlerde biraz dinginleşmenin, beklemenin faydası var. Ama yukarı yönlü korunan algıda da karşımıza çıkan dirençleri inceleyecek olursak yüz otuz dört seviyesi karşımızda ve yüz kırk beş seviyesi ikinci olarak hedeflenebilir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi gelelim otomotiv sektöründeki en yüksek temettü getirisi olan, temettü oranı en yüksek olan hisseye, göz bebeğimiz Türk Traktör. Ciddi anlamda Türk Traktör'ün yani hisse başına fiyatı şu anda tabii ki yüksek, daha ona nazaran birçok ucuz hisse var ama Türk Traktör çok kaliteli bir şirket, hem otomotiv sektöründe sayabiliriz hem de kendisini tarım sektöründe de sayabiliriz. Çünkü tarıma yönelik otomotiv olduğu için ve diğer yayınlarında da hem canlı yayınlarda hem ekonomi ekranındaki diğer yayınlarımda da altını vurgulayarak çize çize bahsettiğim en büyük olgu tarım ve tarımın muadili yan başlığındaki sektörler, gübrecilik olabilir, zirai ilaçlama olabilir, tarıma yönelik otomotiv olabilir. Gelecekte hala yüksek potansiyel barındırıyor.
Ve temettü getirisi yüzde sekiz nokta otuz Türk Traktör'ün gerçekten sektörünün lideri bu konuda ve ciddi anlamda da bir oranı var. Hemen gelelim halka açıklığı yüzde yirmi dört, net kar marjı on bir nokta elli beş düşük, öz sermaye karlılığı yüz on nokta elli dört, öz kaynaklarını müthiş derecede iyi kullanan bir firma. elli, otuzun üstü eyvallah deriz, güzeldir, hoştur ama seksenin üstüne çıktığı zaman akan sular durura döner biraz. Öz kaynakların ciddi anlamda çok iyi kullanıldığını söyleyebiliriz Türk Traktör'de ve net kar büyüme oranı da yüz otuz, yüz doksan dört nokta otuz iki. Bu da çok müthiş bir değer. O yüzden kaliteli bir firma, kaliteli bir kağıt. F D F A V E K oranı on iki doksan beş, on beşin altında güzel. F K oranı on altı yetmiş dört biraz yüksek, dikkat edilmeli diyebilirim. Temettü verimi ise üç yirmi altı. Mesela temettü getiri oranı yüzde sekiz nokta otuz, temettü verimi üç yirmi altı. Destekleri ve dirençleri ve de grafik üzerinden teknik anlamda inceleyecek olursak Türk Traktörü de, Türk Traktör'de yukarı yönlü algının win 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 korunduğunu bahsediyorum. altı yüzün altına sarktığında beş yüz doksan yedi gibi hem teknik hem de psikolojik açıdan önemli bir destek var. Buraya doğru bir kar satışı, bir konsolidasyon evresi yaşanırsa piyasa tekrardan buradan alım yapmak ister. Bu seviyenin altına ben kısa vadede çok fazla düşeceğini düşünmüyorum ama oldu ki düştü diyelim. beş yüz altmış gibi elli günlük üstsel hareketli ortalama orada var ki piyasaya tekrardan buraya gelirsen bu kağıtı piyasaya alıcılar devreye girer, yukarı kaldırır demeye çalışıyor aslında bize teknik anlamda diyelim. Hemen geçelim dayanıklı tüketim sektörüne. Dayanıklı tüketim sektöründe de sektörünün temettü getiri oranıyla, temettü oranıyla göze çarpan lider olan diğer bir firma Vesbe, yani Vestel Beyaz Eşya. yüzde dört nokta elli oranında temettü getirisi var. Temettü verimi de sekiz nokta kırk. Temettü verimi de çok tatlı, çok şık bir oranda. Temettü getiri oranı da yüzde dört nokta elli, güzel bir oran diyelim. yüzde otuz altısı halka açık. Net kar marjı çok düşük, girmeyeceğim <laughs> üç nokta altı ile. Öz sermaye karlılığı on dokuz sıfır dört idare eder diyebiliriz. F K oranı on üç nokta otuz iki ama F D F A V E K oranı beş elli dokuzla çok düşük. Yani bu hisse hala ucuz. Hem temettü getiri oranı sektörüne göre çok iyi, hem temettü verimliliği çok iyi, hem de hisse F D F A V E K oranına göre ucuz. Ve dayanıklı eşya tarafında milli sermaye ya da hani Türkiye'deki muadillerine baktığımızda Vestel Arçelik'in önünde, bir tık daha önünde geliyor. Verdiği temettü oranıyla diğer rakiplerinin önüne çıkıyor. Hem de F D F A V E K oranıyla çok daha ucuz kalıyor. Dayanıklı tüketim sektörüne yatırım yapmak isteyen ve temettü getirisini ve temettü verimliliğini güzel almak isteyen yatırımcılar için ideal bir hisse Vesbe diyelim. Vesbe'yi de hemen teknik açıdan inceleyecek olursak, çünkü ucuz dedik, yukarı yönlü şeyi daha fazla. dört saatlik grafik incelendiğinde on iki elliden almış yürümüş on dört otuz beşlere doğru. Hala ucuz mu diyor olabilirsiniz. Evet, hala ucuzuna göre, temettü getiri oranına göre, verimliliğine göre de güzel bir kağıt. F D F A V E K oranına göre de ve içinde bulunduğu sektöre göre de ucuz. Grafikteki fiyat değeri tepede olabilir ama her tepenin yeni tepesi, her dibinde yeni dibi var diyelim. on üç seviyesi önemli bir destek. on üç seviyesinde geri çekilirse piyasaya alıcılar girebilir. on iki elli seviyesi de ikincil derecede daha çok stop loss'ların konulabileceği ya da e, buy limit emirlerin koyulabileceği seviyeler diyebilirim. Yukarı yönü de on yedi yirmi ve yirmi iki yetmiş dirençleri güncelliğini koruyor. yirmi iki yetmiş seviyesini e, Vestel Beyaz Eşya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de hedefleyebilir, düşünebilirsiniz. Gelelim gaz, taşı, gaz taşımacılık sektörüne, enerji sektörü, gaz taşımacılık sektörü. Halka arz oranı çok düşük biliyorum ama temettü getirisi çok yüksek. yüzde dokuz nokta yirmi temettü getiri oranı var. dört nokta seksen yedi'de temettü verimliliği var. Başkent Gaz. Başkent Gaz halka açıklığı yüzde on beşte düşük, gaz taşımacılığı sektöründe temettü getirisi oranında çok yüksek bir orana sahip. yüzde dokuz nokta yirmi ile. Öz sermaye karlılığı on sekiz nokta kırk, F K oranı kırk beş nokta yirmi beş, çok yüksek, çok kötü. Yani dediğim gibi bazı güzel şeyleri söylerken bazı gözüme hoş gözükmeyen şeyleri de size anlatmam lazım yani. Burada çünkü Başkent Gaz'ın şakşakçılığını yapmıyorum. yüzde dokuz nokta yirmi oranıyla temettü getirisi çok yüksek. Ona göre bir başlıkla hisseler seçtim ve sektörlerine göre. Ondan dolayı bunu değerlendiriyorum. F K oranı kırk beş nokta yirmi beş yüksek yani kötü. F D F A V E K oranı on beşin altında on nokta doksan iki ama Vesbe için diyeceğim dediğim gibi F K, F D F A V E K oranı çok iyi gibi diyemiyorum ne yazık ki. Sadece temettü getirisi ciddi anlamda çok yüksek ve tabii ki gaz taşımacılığı önemli bir sektör. Gelelim hemen teknik olarak grafikte destek dirençleri incelemeye ve grafiği teknik olarak incelemeye. Başkent Gaz'da bir sıkışma görüyoruz. Daha önceki bugün incelediğimiz sektörlerdeki kağıtlardaki gibi çok ciddi alımlar bugün ilk seansta gelmedi. Hala baskılanıyor. Şu anda yirmi bir altmışlarda yirmi bir yetmiş yirmi iki bandı birbirine çok yakın iki tane direnç seviyesi ama teknik anlamda çok önemli direnç seviyeleri. Bu seviyenin üzerine çıkarsa, bu seviyenin üzerinde kapatırsa yukarı yönlü momentumu bir miktar daha artabilir. Böyle bir senaryoda yirmi iki seksen ve yirmi yedi elli seviyelerini, yani yirmi iki seksenin üzerinde kaldığı varsayımı altında zaten daha önceki test ettiği rekor seviye olan yirmi dört seviyesi ilk başta birinci rekorun tekrar testi olarak karşımıza çıkmakta. Sıra istatistikleri bakımından da çok çok önemli bir değer. Çünkü zaman serilerine göre incelediğimizde hem Bollinger Bandı hem de kanal ve regresyon kanalı çizimleriyle Önemli bir değer oluyor ama yirmi dört seviyesinin üzerine rahatlıkla çıkabilir ve yirmi yedi elli önemli bir direnç olarak daha önce karşımıza çıkmamış ama şu anda güncelliğini koruyan bir seviye olarak karşımıza çıkmakta. Eğer yirmi bir seksen, yirmi bir yetmiş o bant aşılamazsa geri çekilmelerde hemen altında yirmi bir on beş gibi önemli bir destek var. Bu desteğin ben kısa vadede piyasayı tutabileceğini düşünüyorum. Çünkü seksen dokuz çarpı dört saatlik bir periyodu ilgilendiren önemli bir hareketli ortalama ve üstsel hareketli ortalama. Ama bu seviyenin altına düşüşlerde yirmi kırk seviyesi var. yirmi kırk seviyesi piyasada böyle güzel temettü getirisi olan bir hisse için güzel diyebilirim. Hemen geçelim. Metal ana sanayi, bunun yanına demir çeliği de katabiliriz sektörel bazda. Ama metal ana sanayi sektöründe işlem gören İskenderun Demir Çelik. Şimdi hemen yatırımcılarımız diyecek ki demir çelik sektöründe Ereğli'de var, çok güzel hisse veriyor. Ereğli'yi yaptık. Baştan söyleyeyim, daha yapmadıklarımızı ve daha böyle değişik başlıklar altında belli bir homojenlikle bazı şeyleri incelemeye çalışıyorum. Ereğli'de temettü verimi dokuz nokta yetmiş dört. Temettü verimiyle dokuz nokta yetmiş dört Ereğli gibi köklü ve güzel bir sektör için süper bir, e, oran. Ama İskenderun Demir Çelik'te temettü verimi mesela sekiz nokta on bir. Yani Ereğli'nin temettü verimi dokuz nokta yetmiş dört ile İskenderun Demirçelik'in temettü veriminden yüksek. Çünkü İskenderun Demirçelik'inki sekiz on bir. Ama İskenderun Demirçelik'in temettü getiri oranı yüzde on nokta yirmi yedi ve gerçekten çok yüksek bir oran. Ne dedim ben? Temettü verimi ayrı bir şey, temettü getiri oranı ayrı bir şey. Temettü getiri oranına göre derlediğim bir şey. O yüzden Ereğli'yi almadım ama Ereğli'nin temettü verimi İşdemir'in, yani, e, İskenderun Demirçelik'in temettü veriminden daha yüksek ve onu geçen videoda inceledik detaylı bir şekilde. Özellikle demir çelik sektörünü B D I endeksiyle, küresel ticaretle, ham maddeye ulaşmakla vesaire vesaire detaylı inceledik. Onu tekrar dönüp izleyebilirsiniz Ereğli'yi merak edenler için diyeyim. Ama İskenderun Demir Çelik ana sanayi, metal ana sanayinde e, temettü getiri oranı yüzde on nokta yirmi dört ile çok ciddi anlamda dikkat çekiyor diyeyim size. Hemen gelelim yüzde beş ile çok çok düşük halka arz oranı var. Bu çok iyi bir şey değil tabii ki ama bu seviyelerden alınacak hisseler halka arz oranı açıldıkça, kağıt işlem oranı arttıkça, kağıttaki alsat oranı arttıkça, kağıda olan talep arttıkça, elinde tutanlar ya da alsat yapanlar bir şekilde hacmi arttırdıkça o fona, o portföye, o kağıda, o şirkete daha fazla dışarıdan likit akışı oldukça daha halka arzı azken alanlar daha güzel sonuçlar elde edebilir diyeyim.
Yani halka açıklık oranı düşük olması demek manipüleye bir tık daha açık bir kağıt demek. Ama sektörü bakımından, şirketin e, kendi duruşu bakımından ve şirketin işleyişi bakımından yani öyle bir şey tabii ki değil. Ama ne kadar halka açık olursa hissenin fiyatlaması o kadar daha homojen ve doğal, normal dağılımı altında istenilen varyansa ve müye yani ortalamaya doğru yönelir diyeyim. Bir limitini alacaksak işin x sonsuza giderken o şekilde olur teknik anlamda. Hemen geçelim temettü veriminden ve temettü getiri oranından bahsettik. Net kar marjı on bir nokta kırk altı, on sekiz nokta yirmi üç ile öz sermaye karlılığı var. F K oranı üç nokta yirmi ile çok düşük, çok güzel. F D F A V E K oranı hem on beşin altında hem de altı otuz yedi, çok güzel, çok düşük diyebilirim. Teknik olarak inceleyeceksek kağıtta bir miktar T L bazlı ucuz zaten. Gene güne çok ciddi bir alımla başladı ki seksen dokuz ve elli günlük üstü hareketli ortalamaya yaklaştıkça güzel alımlar geliyor. Şu anda biraz Bollinger Bandı'nın üstüne çıkmış durumda. Bu standart sapmanın üstünde hafif kar satışları yaşayabilir anlamına geliyor. Olası kar satışlarında otuz iki seviyesi karşımıza çıkmakta ki piyasada tekrardan alıcılar burada devreye girebilir. Ama otuz ikinin altına olası sarkmalarda buy limitleri nereye koyabiliriz derseniz ya da hangi seviye gerçekten alıcılarla satıcıların arasındaki o kıyasıya rekabette alıcıların galip çıkacağı seviye derseniz otuz nokta kırk seviyesi karşımıza çıkmakta. Çok çok önemli bir seviye. O seviyeye doğru bir geri çekilme yaşarsa İskenderun Demir ve Çelik Anonim Şirketi hissesi alım için güzel bir fırsat doğurmuş olur. Ama orta, uzun, kısa vadede bu hisse yukarı, temettü getirisi de çok iyi. Ondan dolayı otuz sekiz seviyesi var birinci olarak karşımıza çıkacak direnç. Onun hemen üstünde de kırk iki seviyesi var. Ama diyorsanız ki biraz daha yukarı yönlü direnç söyle. Hani kırk ikiler, otuz sekizler biz zaten otuzlardan aldık. Çok önce alanlardan değiliz. Biraz daha bekleyelim karımızı arttırmaya yönelik üçüncü bir direnç söyleyebilirim ve elli dört seviyesi var. elli dört seviyesi de İskenderun Demir ve Çelik'te önemli bir teknik seviye direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Benim anlatacaklarım bu kadar şimdilik. beş tane ayrı sektör inceledik. Çimento sektörü, otomotiv sektörü, dayanıklı tüketim, gaz taşımacılığı ve metal ana sanayi, tabii ki demir çelik de içindeydi. Temettü getiri oranı lider olanları seçtim sektörlerine göre. Birçok özelliklerine teknik ve temel anlamda değinmeye çalıştım. Umarım verimli olmuştur, umarım faydalı olmuştur. Bize vakit ayırdığınız için, bizi dinlediğiniz için e, gerçekten çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bundan sonraki videolardan diğer analist, stratejist, işinde uzman e, meslektaşlarından, arkadaşlarından da yaptıkları videoların bildirimlerini almak istiyorsanız abone ol tuşuna basabilirsiniz. Haftaya pazartesi ölmez sağ kalırsak tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güzel kalın.